Hiç iç geçirdiniz mi yani? Fred bizde olsaydı herhalde sezonu erkenden kapatırdık diye düşünüyorum yani.
Ya şöyle tabii çok istediğimiz, oyuncu olarak beğendiğimiz bir oyuncuydu. O dönem görüşmelerimiz de oldu.
Kerem Aktürkoğlu'yu soracağım. Ayrılmak istiyor mu hocam?
Yani bazen oyuncunun ufak tefek şeylerinden anlarsınız. Ya ben kalmasını isterim.
Hocam sizce değerini bulan futbolcu satılmalı mı?
Bana mesela Mertens'in eşi burada yukarıdaydık. Bana teşekkür ediyor. Diyor çok güzel işte izin verdiniz bize.
Milan'la adı alınıyor Icardi'nin ve Erden Timur'un ayrılığı sonrasında öncelikli paylaşımlarında, storylerinde Galatasaray paylaşımlarını kaldırmıştı. Ayrılır mı hocam?
Ben de mesajlaştım. O hafta sonu Roma'ya gitmişti. Öyle olsaydı ben de oturup konuşacaktım ama
Hocam peki Fatih Terim Galatasaray'da yeri ayrı. Bu süreçte size destek oldu mu? Hiç konuştunuz mu?
ne oldu diye hatırlamaya çalışsam benim direkt aklıma gelen Fenerbahçe'nin son dakika penaltıları oluyor mesela. Yani
Jose Mourinho tabii ki çok özel bir teknik adam.
evet.
Rakibe de bir motivasyon veriyor sanki. Bu yıl daha mı zor olacak? Futbol Arena'dan herkese merhabalar. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk. Şampiyonlukların ve rekorların hocası. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen ilk sorudan başlayayım ve güzel yerden gireyim. Ali Yiğit Buruk.
Evet.
Galatasaray teknik heyetinin bir parçası oldu artık. Ali Yiğit'le hiç maçlardan sonra konuşuyor musunuz? Hiç size baba şurada hata yaptın, keşke şunu yapsaydın gibi uyarılar oluyor mu?
Hep böyle şey var. Maç öncesi sonrası kendi fikirleri var. Mesela antrenmanı seyrediyor, şeyi seyrediyor. Oyuncuların performansı, psikolojileri. Hepsini böyle çok yakından takip ediyor. Çok içlerinde tabii ki. Ama böyle yani bazen maç sonu da dediğiniz gibi şey de olabiliyor. Eleştiriler de olabiliyor, şeyler de olabiliyor. Bizim içimizde çok fazla içimizde ve hani futbol olan sevgisi, takıma Galatasaray olan sevgisi bu beni de çok şey yapıyor, pozitif yönde etkiliyor aslında. Yani ona da karşı da hani Galatasaray taraftarına karşı ne kadar sorumluluğum varsa onun da buradaki mutluluğu için, burada çünkü olmaktan inanılmaz mutlu.
Sorumluluğunuz var.
Ona karşı da çok büyük sorumluluğum var. Yani başarı düşündüğümde, hayal ettiğimde hani bir yandan hem Galatasaray taraftarının başarısını, mutluluğunu, kutlamalarını hayal ediyorum. Bir yandan da Ali Yiğit'in ne kadar mutlu olacağını hayal ediyorum. Bu çok gerçekten önemli. Baba olarak çok değerli.
Peki hocam hata yaptığım ya da daha farklı başlardım dediğiniz, keşke tekrar oynasak dediğiniz maç var mı bu sezon? Şampiyonlar Ligi, Lig, evet, Avrupa Ligi.
Ya şöyle tabii ki her maçla ilgili bir düşünceniz oluyor. Bazen ya futbol öyle bir şey ki teknik adamlıkta ya bazen yanlış yaparsınız, doğru sonuç alırsınız. <laughs> Bazen doğrusunu yaparsınız, yanlış sonuç alırsınız. O yüzden hani oralara çok takılmadan ama ya bu sene özelinde belki şunu söyleyebilirim. Yani birçok yeni oyuncu geldiği için sizin takımı tanımanız, oyunculara şans vermeniz, o takımın değişimi, yani belli bir yerden sonra takımı oturtabiliyorsunuz. Oraya kadar denemeleriniz oluyor. Yani bu sene de bununla ilgili bir sürü şeyimiz oldu, denememiz oldu. Her oyuncuya bazen mevki aradığımız, mevki bulmaya çalıştığımız şeyler oldu. Yani Neye üzüldün dersin, işte Avrupa'da devam edebilirdik. Yani hem Şampiyonlar Ligi'nde Kopenhag maçı hem Prag maçı. Mesela oralarda devam edebilirdik. Yani oraları da belki daha iyi bir takıma karşı oynasaydık daha iyi bir performans sergileyebilirdik. Yani bence takım olarak da o tür takımlara karşı bence geçen seneki performansımız Bayern Münih Manchester maçları performansımız daha yüksekti bence. Ama daha alt seviye yani diyebileceğimiz Bayern Münih, Manchester United'ın daha altındaki takımlara karşı yani o performansı, o konsantrasyonu zaman zaman yakalayamadığımızı düşünüyorum. Belki o maçlarla ilgili senin söylediğini söyleyebilirim. Yani zaten çok fazla maç kaybetmedik aslında. Yani Avrupa'daki şeyimizin dışında Türkiye'de de Hatayspor ve Fenerbahçe maçları kaybettik. Tabii onlardan sonra da işte şunu yapabilirdim, belki şunu değiştirebilirdim, şunu alabilirdim. Ama hep oyunculara güveniyorsun. İçerideki oyuncuya da güvendiğin için bazen yani oralarda belki kendimizi eleştirebilirim.
2 yıl önce göreve geldiğinizde bunu hayal eder miydiniz? Kusursuz 2 sezon neredeyse.
Ya şöyle, kafamda sadece şampiyonluk ve güçlü bir oyun vardı. İlk geldiğimden onu söyledim. Yani hedefimiz şampiyonluk. İşte güçlü, baskılı. Yani Galatasaray taraftarını, Galatasaray'ın genlerinde olan Galatasaray taraftarını da oyun içine katabileceğimiz bir oyun hayal ediyoruz diye. Yani ona göre hazırlanacağız diye. O sözümüzü tuttuk. Yani güçlü bir oyun oynadık. Galatasaray gibi oynadık. Ve taraftarımızla birlikte kendi stadımızda birleştiğimizde çok gerçekten fark yarattık. Burada maç galibiyet sayısına da baktığımızda çok önemli. Onun yanında 2 tane şampiyonluk tabii hayal ediyorsunuz ama mesela işte sezon içerisinde inişler çıkışlar, rakibinizin iyi başladığı, yani 2 seneye de Fenerbahçe daha önde, daha iyi başladı ama uzun, yani Mayıs'a yaklaştıkça bizim tabii ki şey değişiyor. Mayıs'a yaklaştıkça Galatasaray'ın performansı yükseliyor, taraftarın performansı. O yüzden 2 senede Mayıs sonunda şampiyonluğu ilan ettik. Yani Nisan'da da ilan etmiyoruz, Haziran'da da ilan etmiyoruz. Yani Galatasaray olduğu için ille Mayıs'ın sonu da olsa Mayıs sonu 2 senede şampiyonluğu ilan ediyoruz. Bu yani çok değerli, çok önemli tabii ki, çok güçlü takımlara karşı yarışıyorsunuz ve geçebilmek, önde bitirmek. O yüzden Galatasaray taraftarını mutlu etmek, yani inanılmaz bir sorumluluk var üzerimde. Yani bunu her sokağa çıktığımda net bir şekilde görüyorum. Türkiye'nin her yerinde görüyoruz. Yani deplasmanlar, otelin önü, işte havaalanları, yani inanılmaz bir sevgi var. Yani onu söylüyorum. Yani şeye üzülüyorum çok. Mesela çocuklar geliyor oyuncuları görmeye. İşte otobüste el sallayabiliyorsunuz. Yani onlarla birleşemiyorsunuz çünkü inanılmaz bir kalabalık var. Oraya oyuncu inse biz insek böyle çok zor çıkmamız oradan tekrar. Ama o sevgiye layık olmak gerçekten, yani onlara olan sorumluluğunuzu yerine getirmek beni inanılmaz rahatlatıyor.
Peki belki biraz zor bir soru hocam. Süper Lig'de rakip takımlardan beğendiğiniz futbolcular var mı?
Yani
Kimler diyelim ya da.
mesela onu yani şeyi mesela sezon sonunda işte altın karma yapılır, gümüş karma yapılır ya.
Tabii o da var aslında. En iyi 11'i yapsak mı diyecek.
Yani onlar var mesela, oraya altın karmaya direkt Galatasaray Fenerbahçe karışımını koyuyorsun yani. Yani Fenerbahçe'de yine performans olarak Fred'in, Ferdi'nin performansı baktığımızda çok, İrfan Can yüksek bir performans verdi. Bizim takımımızda yine diğer mevkilerde birçok oyuncuyu koyarız. En alt 6-7 oyuncuyu koyarız. Yine belki Oğuz Aydın ön plana çıktı. Yine Adana Demirspor'da Yusuf Sarı, Manay Sivas'ta bu sene öne çıkan oyuncular baktığımızda. Yani çok iyi oyuncular var. Yani Semih Kılıçsoy Beşiktaş'ta bu sene patlama yapan oyuncu. Yani bir Türk oyuncu olarak bence o da önemli. Yine Trabzonspor Onuachu forvet olarak oynadığında öne çıktı. Meunier geldikten sonra ikinci yarı o da öne çıkan oyuncularından biri oldu. Yani çok fazla oyuncu sayamam. Türk oyuncu havuzu çok dar. Orada çok fazla oyuncu sayamıyoruz. Bence bizim en büyük Türk futbolunda gelişimi için baktığımızda yani Türk oyuncuları daha çok keşke kullanabilsek, daha çok Türk oyuncu çıkabilse.
Bir Oğuz bir de Semih'i sayabiliriz. Hocam şimdi spontan aklıma geldi de biz Galatasaray olarak zaten samimi ve netizdir aslında. Fred sezon başında aslında Galatasaray'ın da listesinde olan ama o günkü bazı finansal fair play, imkansızlıklar nedeniyle çok hiç geçirdiniz mi yani?
Evet. Evet. Yani o şey takım.
Fred bizde olsaydı herhalde sezonu erkenden kapatırdık diye düşünüyorum ben.
Ya şöyle tabii çok istediğimiz, yani oyuncu olarak beğendiğimiz, bize karşı da oynamıştı.
<laughs>
Beğendiğimiz bir oyuncuydu. Zaten o dönem görüşmelerimiz de oldu. Ama biliyorsunuz bütçelerden, finansal fair play'den dolayı o zaman Şampiyonlar Ligi'ne girmeden oyuncu alamıyorduk. Ama ben hep şunu düşünüyorum. Yani Fred bize gelip şampiyon da olamayabilirdik yani. Yani o da başka bir senaryo, onu bilemiyorsun yani. Ama ben aldığımız oyunculardan yine mesela Kerem Demirbay ikinci yarı özellikle bize çok önemli bir destek verdi. Berkan yine ligin sonunda damgasını vurdu bence. Yani o yüzden ben orta saha oyuncularımızdan hepsinden çok memnunum. Takımdan çok, çok memnunum. O yüzden oraya çok takılmıyorum ama yani iyi oyuncu ve birçok yerde de şeyde de çok önemli zaten bir oyuncuydu. O yüzden yani ligde de bence çok başarılı oldu.
Peki Kerem Aktürkoğlu'yu soracağım hocam. Neden bunu soruyorum? Çok eleştirildi. Taraftardan tepki de aldı. Kerem'i de tanıyorum. Çok duygusal bir oyuncu.
Evet.
Bunlardan da etkileniyor.
Evet.
Ayrılmak istiyor mu hocam? Sizle konuştu mu?
Ya direkt olarak konuşmadık ama Yani bazen oyuncunun ufak tefek şeylerinden anlarsınız. Ya ben kalmasını isterim ve yani iki şampiyonlukta da Kerem'in çok büyük payı olduğunu düşünüyorum. Yani bu iki şampiyonluk için önemli bir hizmet etti ve takım kaptanlarından biri burada saha içi saha dışı yani Galatasaray için inanılmaz bir çaba sarf etti. Yani şeyi bazen anlamıyorsunuz tabii. Bence çok başarılı. Yani gol asiste baktığımızda hani bütün taraftarların yani önce Kerem'i tabii ki el üstünde tutması gerektiğini düşünüyorum.
İstatistikler harika.
Maç maç ufak tefek şeyler olabiliyor. Yani bir de Kerem çok deneyen bir oyuncu. Yani
Vazgeçmiyor, korkmuyor.
oyun içerisinde de hata yapsa da tekrar dener, hata yapsa da tekrar dener. Yani burada sorumluluk almayıp kaçıp belki hata yapmaktan da kaçabilirdi ama bence yani hata yaptığın halde tekrar denemek daha değerli ve daha cesur bir şey. Yani oyuncu için de, büyük takım oyuncusu için de bu özgüvende, bu karakterde olman gerekiyor. O yüzden biz Kerem'den tabii ki çok memnunuz ama onunla ilgili işte teklif gelir mi, onun düşüncesi ne olacak? Bununla ilgili de tabii ki önümüzdeki günlerde göreceğiz ama ben teknik adam olarak tabii ki kalmasını isterim.
Peki hocam sizce değerini bulan futbolcu satılmalı mı? Örnek Sacha Boey. Çok büyük bir para kazandı ama şimdi Galatasaray'da bir de Barış Alper, Davinson, birçok futbolcuya teklif var.
Ya böyle bir astronomik bir teklifte bence satılmalı tabii ki. Yani o günkü Sacha Boey kararı çok doğruydu ve çok büyük bir paraya ve yani bizim sonuçta bu paraya ihtiyacımız var. Yani belki insanlar bunu anlamıyor ama bu ülkedeki yayın gelirleri çok düşük.
Doğru.
Yani bu yayın gelirleriyle eğer siz kulüpler olarak bütçe yaratamıyorsanız, yani forma satışları, stat işte gelirleri, yani bunlar sponsorluk gelirleri, bunları yakalayamıyorsanız hiç kimseyle yarışamazsınız.
Şampiyonluk gelirleri de düşük.
O yüzden yani bir yerde de geldiği anda da bütün Türk takımları için geçerli. Yani oyuncuyu satmak zorundasınız. O parayı kasaya koymak zorundasınız. Yani bu sene baktığımızda işte 30 küsür milyon Şampiyonlar Ligi'nden gelmiş, 30 küsür milyon Sasha'dan gelmiş. Yani bu seneyi çevirmiş oluyorsunuz.
İki şampiyonluk neredeyse.
Ki yani bu sene şeyi çevirmiş oluyorsunuz. O yüzden mecbur satacaksınız ama yani mesela Barış, işte hep söylüyorum, Kaan, Berkan bizim için 3 tane jokerimiz var aslında farklı mevkilerde oynayan. O yüzden yani bu oyuncular daha önemli, daha değerli oluyor.
Eliniz joker dolu hocam. <laughs>
O yüzden yani kolay kolay Barış'la ilgili şu andaki düşüncemiz kalmasından yöne.
Doğru.
Peki hocam, Icardi'ye geleceğim. Yani sadece futbolcu değil aslında sizin de en büyük yardımcılarınızdan biri. Çünkü çok duygusal, Arjantinli ve motivasyon ustası. Özellikle bana soyunma odasındaki konuşmanızı anlatmışlardı. Sayın Ali Koç'un Erden Timur'a karşılık yaptığı geceleri beni düşün, rüyanda beni gör tarzı. Hatta uyku sevinci de öyle gelmiş galiba.
Evet, öyle geldi.
Icardi ile alakalı neler söylersiniz? Bir de bunda bir sorum daha olacak. Hani açık konuşmak gerekirse Icardi'nin bu performansında Okan Buruk'un payı çok büyük. Çünkü geçen yıl çok eleştirildi Okan Buruk. Icardi'ye 5 gün izin verdi, Arjantin'e gitti diye. Hani oyuncunun mutluluğunu siz ön planda tutuyorsunuz. Başka teknik adam Icardi'yi yönetebilir miydi bu kadar iyi? Yani Mauro da alınmaz herhalde.
Evet, yok.
<laughs> Samimi konuşursanız.
Şöyle yani bazı şeyler var. Tabii süperstar derler ya yani. Şeyde de vardır o, müzikte de vardır. Yani işte Ajda Pekkan, işte Tarkan öyle bir şeydir. Yani megastardır. Yani futbolda da Icardi'nin enerjisi, aurası gerçekten yani tam bir süperstar ve yani saha içinde de bunu uyguluyor ama saha dışına da bunu şampiyonluk eğlencelerindeki bence görüntüleri bence müthişti ve tek başına orayı yönetti.
Hep başrol.
Oradaki performansı da çok iyiydi. Yani sezondaki <laughs> performansıydı. Şampiyonluk eğlencesindeki performansı sabaha kadar sürdü. Takımı sahiplenen bir karakter bir kere. Bu sene çok sakat oynadı. Yani Beşiktaş maçında aldığı darbe biliyorsunuz. Ondan sonra bir türlü sağlam bir şekilde sahaya çıkamadı. Yani orası geçti, işte arka adalesi başladı, öbür ayağı başladı, tendonu başladı. Yani %50'siyle neredeyse Türkiye Ligi'nin gol kralı oldu. Yani %100'ü olsaydı bence yine belki bunun çok çok üstünde bir performans, gol sayısı, takım performansına aynı şekilde yansırdı. Ama bu şekilde de hep oynamak istedi. Bu da bence Galatasaray'a olan sahiplenmesi. Yani Galatasaraylılar arasında, Galatasaray taraftarları arasında inanılmaz bir bağ var. Bence yani iki tarafta belki böyle bir birlikteliği hiçbir zaman yaşamadı. Hiçbir oyuncuyla Galatasaray taraftarı bunu yaşamadı. Icardi de hiçbir taraftarla belki bu kadar birlikte olmadı. İkisi de birbirine çok değer veriyor. İnşallah bu uzun yıllar sürecektir. Yani bu bağlılığı, birlikteliği, takıma sahip çıkması. Dediğiniz gibi yine aynı şekilde Erdem Bey'le ilgili o Ali Bey'in konuşmasından sonraki işte gol sevinci hepsi
Kendi mi buldu hocam yoksa soyunma odasında mı gol atarsa öyle yapsın dediniz yani?
kendi <laughs> yaratıcı bir oyuncu. <laughs> Yaratıcı bir oyuncu. Ama şu da var tabii ki, yani burada birlik olmamız, takım içerisindeki mutluluk hep çok önemli. Ben de aynı şekilde yani bütün oyuncularımı buraya mutlu gelmelerini istiyorum aslında. Yani demin söylediğiniz işte izin verdi vermedi. Çünkü bizde öyle bir şey var ki yani mesela 2 gün izin veriyorsunuz.
Mesela o maça çıkıyorsunuz, takım çok iyi oynuyor. Zaten bizim haftamız bazen ligde çok yorulduk. Son haftalara biz çok yorgun girdik. Artık son haftalara girdiğiniz yerde de takıma bazen dinlendirmeniz daha değerli, daha önemli oluyor ki sakatlıksız bu süreci geçirebilmek için aynı performansta. İşte bazen izin veriyorsunuz 2 gün. İşte maçı kazandınız, izin çok iyi oldu. 2 gün izin veriyorsunuz, maçı kazanamadınız. Maçı kazanamamak çok az oldu bu sene bize de. İşte onda da 2 gün izin verdiler falan. Yani oyuncuyu rahat bıraktılar. İşte iyi olunca oyuncuyu rahat bıraktılar, iyidir. Yani bu tür şeyler çok var. Ama yani bence insanların, bu oyuncuların, futbolcuların hepsinin insan olduğunu bilmemiz lazım. Yani bunların işte sevindikleri, üzüldükleri, ağladıkları, yani ailevi sorunlar yaşayabiliyorlar. Herkes bir şey yaşayabiliyor. O yüzden oyunculara bu özgürlükleri zaman zaman vermemiz gerekiyor. Ya bana mesela Mertens'in eşi işte şampiyonluk kutlamasında burada yukarıdaydık. Bana teşekkür ediyor. Diyor çok güzel işte izin verdiniz bize. O izinler bize çok yaradı ve böyle şampiyon olduk diyor. Yani mesela o da ona şey olarak mutlu olmuş. Ondan çok mutlu olmuş. Onu söyledi. Yani dediğim gibi Icardi de aynı şekilde. Yani Icardi'nin bağlılığı bize olan, bana olan, takıma olan, benim olan sevgim, saygım hepsi yani birbirimizi sarılarak takımı şampiyonluğa götüren şeylerden biri. O yüzden ben de çok mutluyum yani Icardi ile birlikte çalışmaktan.
Peki Milan'la adı alınıyor Icardi'nin ve Erden Timur'un ayrılığı sonrasında öncelikli paylaşımlarında, storylerinde Galatasaray paylaşımlarını kaldırmıştı. İnsanlar, Galatasaraylılar tedirgin oldu. Ayrılır mı hocam?
Şöyle ya, ben de işte mesajlaştım. Hatta ben Milano'daydı, orada evi var. Ben de hafta sonu Milano'ya gitmiştim. Ben de mesajlaştım. O hafta sonu Roma'ya gitmişti. Öyle olsaydı ben de bir oturup konuşacaktım ama işte mesajlaştık, şey yaptık. Yani onunla ilgili bir, o konuyla ilgili Mauro tabii ki Galatasaray için çok önemli. Galatasaray Mauro için çok önemli. Yine önümüzdeki sezon bizde olacak. Yani onun takıma olan bağlılığı, takımın olan bağlılığı çok önemli. Mauro da yani buradaki mutluluğunu devam ettirecek diye düşünüyorum. Onun dışında tabii ki yani Erdem Bey takım içinde bizim için hepimizin çok önemliydi. O birliktelik devam etmesini herkes istiyordu. Öyle bir karar aldı ve ona da saygı duymak gerekiyor ama hep şeyimiz devam edecek tabii ki. Yani bundan önce nasıl Galatasaray'a hizmet ettiyse yönetici olmadığında da yine Galatasaray'a hizmet edecek. Hepimiz içerisindeki Galatasaray sevgisi, yani burada buna da çok adapte olmamız gerekiyor. Gerçekten her şeye adapte olmamız gerekiyor. Bir an önce zaten organizasyonumuzu yaptık. Transferle ilgili çalışmalarımız sürüyor. Başkanımız bu konuda biliyorsun Özellikle bazı mevkilerde istediğiniz oyuncu alabilirsiniz. Bu anlamda tabii ki yani bizim de şeylerimiz var.
Galatasaray gerçekleri çerçevesinde.
Bütçemizin içerisinde bize gelecek şekilde. Yani iyi bir takım kuracağız, iyi transferler yapacağız, yine iyi bir kadro oluşturacağız. O yüzden sadece biraz süreye ihtiyacımız oluyor biliyorsunuz. Bir günde bitmiyor hiçbir şey. Ve önümüzde 3-4 haftada kampa kadar bir süre var. Bu sürede de Galatasaray taraftarını mutlu edecek oyuncular Galatasaray alacak. Biz de bununla ilgili çalışıyoruz.
Hocam peki Fatih Terim Galatasaray'da yeri ayrı. Bu süreçte size destek oldu mu? Hiç konuştunuz mu yarış devam ederken? Şampiyonluk gecesinde de beraberdiniz İş Adamları Derneği'nde.
Şöyle tabii ki hani Fatih Hoca da Yunanistan'a gittiğinde ben de ona hem hayırlı olsun dedim hem başarılar diledim. Ben zaten buraya geldiğimde şampiyon olduktan sonra da beni aradı. Şampiyonluk öncesi rahmetli Metin Hoca'nın cenazesinde mezarlıkta bir aradaydık. Orada konuştuk. GİSİAD'ın gecesinde de hep beraberdik. Zaten burada yani Galatasaray bizim ailemiz, biz aileyiz. Burada Galatasaray'ın sembol isimleri hem futbolcu olarak hem hoca olarak çok büyük şeylerimiz var. Yani Galatasaray'a gerçekten o bağlılığımızı ben de hoca da her zaman gösteriyor. O yüzden o tabii ki o birlikteliğimiz, aile olmamız hep devam ediyor.
Peki hocam sizce hakemler bu sene şampiyonluk yarışına etki etti mi? Niye bu soruyu soruyorum? Çünkü Fenerbahçe'nin ısrarla gerçek şampiyon gibi ifadeleri var.
Ya şöyle yani hızlıca bir şey yani ne oldu diye hatırlamaya çalışsam benim direkt aklıma gelen Fenerbahçe'nin son dakika penaltıları oluyor mesela. Yani mesela bizim bir tek Antalya maçı ile ilgili böyle bir şey penaltı pozisyonuyla ilgili çok fazla şey oldu. Onda da maçın 10. dakikası herhalde yani. Onun dışında böyle direkt olarak kimsenin bir şey ama işte Fenerbahçe şeylerine baktığımızda yaklaşık son dakika 3 tane 2-3 tane penaltı var. Yani direkt sonucu etkileyebilecek hakem hataları oldu. Bence herkesin aleyhine olabiliyor. Şimdi Galatasaray taraftarı sorsanız Fenerbahçe'ye kullandı diyor. Fenerbahçe'ye sorarsanız Galatasaray kullandı diyor. O yüzden bence bunlar tabii ki hep konuşuluyor yani. Şimdi geçen sene biz şampiyon olduk. Son maç 3-0 yenmesek Fenerbahçe yine aynı şey konuşulacaktı. Ondan önce Trabzonspor şampiyon oldu. Trabzonspor'a bile dediler ki hakemler Trabzonspor. Sonra ondan önce Beşiktaş oldu. Beşiktaş'a verdiler. Beşiktaş'tan önce biz Başakşehirli olmuştuk. Ve İnanılmaz, inanılmaz hakem hatası hiç olmadığı yerde olduk.
Bu kaosu kaldırabilir miyiz?
O zaman da ne dediler biliyor musunuz? Başakşehir'in aleyhine hata yapılmadı dediler. Yani lehine değil. Yani ona da şöyle bir şey buldu. Aleyhine hiç hata yapılmadı dediler. Yani o yüzden bunlar hep oluyor, hep konuşulacak ve yani bu şey gibi, yani işte PlayStation oynarsınız, işte şey ama tavla oynarsınız, işte zar şey geldi, yani kol bozuktu, zar şöyle geldi.
Kol bozukluğu.
Bunlar yani olacak ya, bir şekilde de kendi taraftarınızı tekrar ikna etmek için, işine çekmek için yani bir bahaneler herkes bir şekilde üretiyor. O yüzden yani Galatasaray'da olamaz mesela. Galatasaray'da bahane üretemezsiniz.
Net.
Yani Galatasaray'ın kültüründe bu yok mesela. Galatasaray'da bahane üretemezsiniz. Ama dediğim gibi yani 102 puanlık şampiyonluk, yani burada maç söyleyemiyorsanız, ne olduğunu tam olarak söyleyemiyorsanız ama işte son maç ben Galatasaray'ı yendim, bu sefer şampiyon benim derseniz bu sefer bu da gerçekten komik duruma düşüyorsunuz.
Peki hocam, FutbolArena'dan Gizem de selamlar. Ciro, Ali Yiğit konuştu.
Evet.
Ciro'nun kendisi çok büyük bir hayranı. Şampiyonluğa katkısı ve bıraktığı iz
Evet. Ciro'nun 2 kupası oldu biliyorsunuz. O da çok şey oluyor tabii ki. Bence aile olmak çok önemli burada. Yani o aile ortamını yaratabilmek. Son hafta burada çok güzel bir barbekü yapmıştık. Ve hepimiz bir arada olması, aile olmak, bir arada olmak. Yani geçen seneden beri bunu çok net bir şekilde yarattık. Yani maç sonu kutlamaları baktığımızda, hani oyuncuların saha içi kutlamaları, dışarıdaki verdikleri, yarattıkları bence hava, yani bu çok yakışıyor bir de. Yani gerçekten yani oradaki Ciro'nun üçlü çektirmesi, yani bunlar aslında yapabileceğin şey değil, yani parayla satın alabileceğiniz şeyler değil, taklit edebileceğiniz şeyler değil. Bunların hepsi doğal olan şeyler. O yüzden bu doğallık da aslında bize çok yakışıyor. Yani bizim mottomuz yine biliyorsunuz, sonunda iyiler mutlaka kazanır. Ve bu sene de onu gerçekleştirdik. Bence yine sempatik bir şekilde gerçekleştirdik.
daha da anlamlı oldu bence son maçta olması. Hocam son iki soru. Jose Mourinho tabii ki çok özel bir teknik adam.
Evet.
Rakibe de bir motivasyon veriyor sanki. Bu yıl daha mı zor olacak?
Ya tabii ki Jose Mourinho tabii ki yani teknik direktör isimleri saysanız direkt yani ilk beşin içerisinde onu sayarsınız. İlk aklınıza gelenlerden biri olabilir ve çok önemli başarılar elde etti. Son yıllarına baktığımızda belki ligde çok başarılı olmadı ama Avrupa'da iki tane final oynadı, birini kazandı. Yani Roma'yla ki performans, lig performansı çok iyi değildi. Yani uzun zamandır şampiyonluğa oynayan bir takım çalıştırmadı. Onun için de yeni bir heyecan olacak bu. Ama bizim açımızdan sorarsan bizim için çok bir şey değişmiyor aslında. Yani şöyle, tabii ki yeni bir sezon, zor bir sezon olacak. Geçen sene de aynıydı. Ondan önceki sene de aynıydı. Yani kim gelirse gelsin bence, yani bütün takımlar için söylüyorum. Fenerbahçe için de geçerli, Beşiktaş, Trabzonspor için de geçerli. Yani herkes sonuçta kendi işinize ve kendi başarınıza odaklanacaksınız. Kendi galibiyetinize. Yani biz bu sene şampiyon olmamızın nedeni kendi galibiyetlerimize odaklanmak. Yoksa rakibimiz 99 puan almış, siz 102 puan almışsınız, şampiyon olmuşsunuz. Yani böyle bir şey yok dünya üzerinde. O yüzden yani biz kendi işimize odaklandığımızda zaten başarılı olabildiğimizi gösterdik. Daha başarılı olmaya da çalışacağız. Bence Beşiktaş yine çok önemli bir teknik adam getirdi. Onu da altını çizmek lazım. Başarılı çıkışta olan, son yıllarda yine Avrupa Ligi'nde final oynamış bir hoca. Şampiyonlukları olan bir hoca. Yine Abdullah Hoca Türkiye Ligi'nin en değerli teknik adamlarından biri. 2 sene, 3 sene önce Trabzonspor'u şampiyon yapmıştı. O yüzden yani yine 4 takımın çok güçlü olduğu, kadroların güçlü olduğu. Bence her takımı yine çekişmeli zor bir sezon bekliyor. İnşallah da yine güzel, hepimize, ligimize yakışır bir sezon olur.
İnşallah. Transfere dair bir şey sormuyorum. Çünkü gerekenleri önceki röportajlarda söylediniz.
Evet.
Tek sorum şu olacak hocam. Önceliğimiz sağ bek dediniz. Ofansif Icardi'ye servis yapabilecek bir sağ bek mi istiyorsunuz? Yoksa daha defansif yönleri ağır basan bir sağ bek mi?
Vallahi bize sorduğunuzda hep şey istiyoruz. Yani hem defansı çok iyi olsun hem çok iyi. Bu sefer tabii 50-60 milyon euro oluyor bazen. Hani bu stoperde de bazen işte hem kafa topu, tek topu oyuna iyi soksun, hızı olsun, şeyi olsun. Yani bazen hepsi bir arada olmuyor ama en iyisini bulmaya çalışıyoruz. Şöyle tabii ki oradaki şeyimiz biz hücumda da yani top bizdeyken de iyi işler yapacak bir oyuncu lazım. Ama mesela Sacha Boey bizim için neden çok önemliydi? Sacha Boey'la oynadığımızda defansif anlamda çok güçlüydük. Yani vücut vücuda girdiği bütün düelloları kazanan bir oyuncu vardı. İkili mücadelede çok üstünlük kuran bir oyuncu vardı. Yani Sacha Boey'daki en büyük şeyimiz, tabii biz önde oynayan bir takımız. Yani hem hızı hem geriye koşusu hem mücadelesi. Yani yine o profilde bir oyuncu olması bizim için çok önemli olacak.
Tabii ki arıyoruz. Yani bu şey profil bazen değişiyor. Yani o değil de bu özelliği çok iyi oluyor. Mesela hücumu çok iyi oluyor. O zaman orta sahadaki belki şeyinizi biraz değiştirebiliyorsunuz. Veya işte orta sahaya daha iki tane daha orayı tutan, orada olan oyuncu bulduğunuzda kanatlarınızı da yüksek hücumda kullanabiliyorsunuz. Şu anda işte o profillerimiz var, görüştüğümüz oyuncular var, beklediğimiz cevaplar var. İnşallah onunla ilgili yani önemli bir yol kat ederiz.
12 yabancı kuralı hocam yerli statüsündeki oyuncuların değerini arttırır mı sizce?
Ya şöyle arttırmaya çok fazla seçenek yok. Yani yerli de seçenek olmayınca bir fiyat da artmıyor aslında. Yani bazı öne çıkan bazı oyuncularda bu artabilir. Ama 12 yabancı yani çok fazla değişiyor. Bence en büyük sıkıntı o. Yani geçen sene 14'tü. Ondan önce 14 artı 3'tü. Yani 17 alıyorsun, 2 sene sonra anlaşma yapsan onları göndermen gerekiyor falan böyle.
Bu daha iyi sanki.
Yani çok fazla değişiyor. Bence en büyük sıkıntı o. Ama teknik adamlar açısından kafasının rahat olacağı, işte Türk oyuncu girecek mi çıkacak mı şeyimiz vardı, sıkıntımız vardı hep. O ortadan kalktı. Ama belki 12 buraya belki bence yani belki yaş şeyi 21 yaş altına belki 1-2 tane hak verilebilir takımlara. Bu güzel olabilir bence. Yani daha genç oyuncuya yatırım açısından kulüpler için, yabancıda da. Yani bu düşünülebilir. Yine sayının 14 olması için öyle bir şey de düşünülebilir.
Hocam teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Futbol Arena'da keyifli bir röportajı geride bıraktık. Bizi takip edip yorumlarınıza destek olursanız seviniriz. Teşekkürler.